Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Mert'le.
Hayır ya.
<laughs> Mert'ciğim. Mert.
Ne?
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nereye? Tabii ki de buraya.
Bak niye tarla ya?
Orayı seviyoruz.
Ya baba ya hep tarlaya atlıyoruz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Gidelim gidelim. Hadi gelin.
Ben şuraya atlıyorum.
Sonra seni kaldıracak mıyız?
Ya baba oraya atlayalım.
Bak hepimiz gidiyoruz ama. Erkenden aç oraya gidebilmek için.
Çok geç. Kendisi açtı.
Hemen aşağıya mı atla?
Hı.
Alırız seni, merak etme.
Bir tane on mermi olan pompalım var.
Sen de mi?
Ha.
Allah razı olsun kardeşim.
Bana bir silah verir misiniz?
Al bakalım. Başka da silahım yok zaten. Hadi tarlaya doğru.
doksan Yunus abi gelir misin? Senin yerine ben geldim Yunus abi. Yunus abi mor alabiliyorsan bana alır mısın?
<laughs> Oğlum bizi darlamayı bıraktın, şimdi Yunus abine mi sardın?
Medine dilencisi.
<laughs>
Yunus abi. Gel ben benden de sana bir hediye. Yunus abi.
Ne verecek acaba?
Yunus abi ah.
Mor alıyor, gri veriyor.
<laughs> Ne,
Ah. Sen de şun.
ne verdin Yunus abi?
Yunus abi ah. Yunus abi sen, turuncuyu sana bıraktım ha.
Moral gri ver. Hediye.
Yok turuncu verdim.
Aferin. İlerleme var.
Yunus abi alsana.
Al sana.
Alsana. Versene. Versene.
Yunus abi kalkanım yüz, ben çıkıyorum.
Adam var.
Ben Yunus abiyi takip ediyorum bu arada.
Adam var yanımda.
Arkandaydı. Koşuyor.
Gerek kalmadı buna da.
Karşımda değil.
Yunus abi koş koş hadi gidelim çok.
Hop burada da adam var.
Ölmesinler bayılmasınlar.
Bu da tamam.
Ben şuraya gidiyorum. Yunus abi de yanımda.
Tamam babam.
Yunus abi holografi alabiliyor musun?
Ya sabır sabır!
Hocam Yunus abini rahat bırak da normal oynasın, olur mu?
Tamam.
Hadi alana doğru gidelim.
Yunus abi başka silah bunun yerine bırakamam.
Ben araba arıyorum.
Sen onları al.
Araba arıyorum, araba arıyorum.
Sen onları al.
Araba arıyorum.
Biz Yunus abiyleyiz.
Dikkat edin ama, tamam mı?
Tamam. İyi silahlarımız var zaten. Yunus abi koş koş. Bu arada sarı silah babam aldı.
Sarı silahın ismi ne biliyor musun?
Ne?
Midas.
Holografik taarruz da diyebiliriz.
<laughs> Değil o. Başka. Siz gidin gidin, benim roketim var.
Dört kişilik bu ya.
Ha pardon, görmemişim. Tamam, şöyle adamlara doğru yaklaşalım. Aşağıdalar.
Görmüyorum ki ağaçtan.
Tamam, biri gitti.
Yunus abi gel biz inelim.
Biri şurada.
Bir kişi daha olması lazımdı orada ama aşağıya inmiş olabilir.
Bu Sub-Zero.
Şurada adam var. O da gitti. O botmuş. Lootlayın, lootlayın.
Yunus abi düştüm ya.
E işte arabayı unutma da sonra arabası kalıyoruz.
Araba bende. Keskin nişancıyı aldım da. Sub-Zero'muz da var. Aşağıda takılıyorsunuz ha.
Evet. Bize göre kolay.
Ne şoförüm be.
Baba arkana bak. Yunus abi gel.
Dikkat edin, tamam mı?
Tamam.
Bakalım benzinlikte adam var mı?
Allah!
Doldur kardeş. Hava tahminini alalım ya. Hava tahminini yapın hemen. Tamam mısınız gençler?
Evet. Adam sadece bayılttım bu arada öldü şimdi.
Araba geldi. Araba burada. Yanımda benim.
Araba oradaysa ben de koş. Bana ateş ediliyor.
Birini baydık onlardan.
Durun dur.
Ötekini de baydım. O kalanları indirin bari. Enerjim çok düşük. İndirdiniz mi haber verin.
Yok göremiyorum ben adamları.
Şuradalarda birini baydım.
Biri indi biri indi.
Tamam mı?
Ora, arabanın canı çok az Mert, onu bırak.
Buraya gelin buraya.
Adamlar geldi. Adamlar geldi.
Adam geldi.
Bizim arabayı al.
Bu arabayı vermemem lazım ona. Ama aldı mecbur.
Üste çıkabiliriz aslında.
Hadi gelin buraya. Üste.
Üste çıkıyoruz mu?
Gel Mert.
Burada altın silahlar var. Bak bunlara bakın. Fondiple altın sniper var.
Hadi atlayın.
İçine atlar mısın babacığım? Çabuk.
Burada olacağım.
Bak fıçıyı alabilirsin.
Benim var iki yüz fıçığım.
Tamam siz hadi yukarı.
Bunun yüz.
Gel Mert. Tamam yukarı geldin. Hani neredeler ya?
Benim tarafımda.
Allah Allah. Geliyorum.
Ama gitmiş olabilirler. Kurt konağından çıktılar çünkü.
Tamam neyse bunu indirelim bari. Hayır ben yukarıdalar ama.
Önümde. Önümdeler. Hayır hayır. Kurt konağının oradalar.
Ha, tamam.
Önümdeler.
Dur şunu öldüreyim ben ya.
Benim yanıma geldi.
Neredesin?
Canını bayağı da azalttım.
Tamam.
Allah Allah Allah.
Bir kişiyi devirdim aşağıda.
Tamam bakıyorum şimdi.
Sarı şey çıktı la.
Bir kişiyi öldürdüm. İki grup var orada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Efendim babacığım.
Sana sarı... Hayır sana değil. Bir şey diyeceğim. Sana sarı silah veriyorum.
Bir dakika babacığım. Tamam o da gitti. Ben Midas'la bir bakayım da. Şurada.
Ben atladım.
Niye atladın?
Arabanın oradayım.
Sanki biri buraya uçtu gibi.
Ben ben. Bendim baba. İnip uçtum.
Bayağı bir vurdum onlara, kalkanları falan de dolduruyorlardır.
Şurada. Adam burada. Yo. Burada burada adam. Şurada. Dedim bak buraya uçtular diye. Kal.
Vurdum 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 sakin.
Dedim ama bak birisi burada dedim. İyi duyuyorum. otuz saniye sonra alana doğru gidin. Ona göre. İlk yardım kiti.
Alan burada. Alan dibinizde, haberiniz olsun, arkanıza bakın. on dört, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir.
Yağmur.
Alan geliyor. Alan geliyor. Kaçın kaçın. Kaç kaç kaç.
Adamlar burada.
Ben sol tarafa doğru gidiyorum. Ozi siz de sağdasınız, ayrıldık.
Ben sağdayım.
Ben bir araba buldum, onu alacağım da canı az galiba.
Bayıldım burada. Öldüm ben.
Tamam babacığım.
Yeni gelen arkadaş izliyorum. Baba sarıyı Allah'tan yeni gelen arkadaşa vermişim.
Birisi uçuyor buraya doğru.
Oh, iyi ki vermeseydim yanmıştım.
Birisi burada. Baydım.
Kartımı alsana yeni gelen arkadaş.
Hatta direkt öldürdüm bilerek.
Çok uzaktasın Mert.
Birisini indirdim.
Yeni gelen arkadaşız.
Son anda kaydım.
Baba kaç grup var?
Eğer kaldırmazlarsa biri gitti onlarda.
İki kişi, iki kişi var şu an.
Duydunuz mu?
Evet evet.
Dayı kaç grup var?
İki kişi var oğlum biz harici.
Bence yine öldük.
Ben şöyle Midas'la bir keseyim.
Bir kişi var ve
Hallettik.
<laughs>
Nice. Bravo.
Nice'lar çok.